Arkadaşlar merhaba. İçerideki videomuzu takiben dışarıya geçtik. Tabii siz görmediniz ama biz bu esnada doluya yakalandık, yağmura yakalandık, fırtınaya yakalandık. Ee, ama biraz bekledik. Dolayısıyla saat beşte başladığımız kayıt şu an saat kaça geldi? Oo, saat sekizi çeyrek geçiyormuş. İçeride işimiz biteli çok oldu. Aradaki noktaları da köpükle doldurduk. Birazdan fazlalıklarını keseceğiz onların. Ee, sonra da alçıyla rötuşlayacağız oraları. Ee, burada yeniden video almak istememizin sebebi arkadaşlar vakum konusu. Özellikle Flora on iki bin B T U e, klimasıyla, klimasında sorun yaşayan arkadaşımız için hem de Özgür kardeşimizle biz sizde videoya başlamadan önce oldukça uzun süre sohbet ettik bu vakum konusunda. Aslında vakumun ne kadar basit ve kaçılmasını ne kadar anlam veremediğimiz bir konu olduğunu anlatabilmek adına Özgür kardeşime de böyle bir bağlantı yaptım. Arkadaşlar bu normal standart her zaman kullandığımız manometre. Ee, aslında şu bağlantı şeklinde buna ihtiyacımız yok. Normalde yok. Ben burayı bağladım çünkü burayı biliyorsunuz bugün özellikle sohbet ve detaylı bir montaj prosedürü ve montajın sağlıklı nasıl yapıldığını anlatabilmek üzere gelmiştik. Ben özellikle bağladım. Ee, üzerindeki yani Rothenberger vakum motorumuzun üzerindeki basınç saatinin ne kadar hassas ama normal manometredeki saatin ne kadar onun kadar hassas olmadığını anlatabilmek üzere ikisini birden bağladım. Aslında videoda bunu sizlere de gösterebilmek adına özellikle böyle bir çekim yapmak istedik. Ee, Yelda'cığım biraz daha yakın alırsan arkadaşlar biraz sonra vakum motorunu bağlayacağım. Bağlantı hazır. Ee, şimdi sizlerden ricam bakmanız gereken e, buradaki manometremiz. Bakın ben atmosferi serbest bıraktım. Atmosfer basıncı yok şu an burada. İbreyi de görüyorsunuz. Ben şu an manometreyi bağladım. Ee, yan taraftan servis e, sibop noktasından borumuzu bağladım. Benim manometreden geçtim, vakum motoruna bağladım. Bunu neden böyle yaptım? Standart e, vakum motoru kullanan servis arkadaşlar zaten bu saati kullanıp üzerinden bakacaklar. İki ayrı e, yani bu videoda iki ayrı e, şekilde size gösterimde bulunacağım. Birincisi şu arkadaşlar. Bakın manometreyi çalıştırıyorum. Özür dilerim. Vakum motorunu çalıştırıyorum. İbreye dikkat edin lütfen. Arkadaşlar bu vakum motorunun üzerindeki ibre. Ee, olması gereken kırmızı çizginin üzerine kadar geldiğinde e, aslında vakumun normal şartlarda hava anlamında tamamlandığı anlamına gelir. Fakat biz sistem üzerindeki, sistem içerisindeki yani borunun içerisinde kalan hava ile birlikte mümkün olduğunca tamamını atabilmek zaten mümkün değil. Nemi de dışarı atabilmek adına biz vakum motorunu tabii ki çalışır halde bırakacağız. Yalnız aradaki farkı gösterebilmek adına şimdi bunu kapatıyorum. Sistemin yeniden hava almasını sağlıyorum. Şimdi aynı şekilde Yelda'cığım buradaki saati tut maviye.
Arkadaşlar sistem hava aldı. Şimdi buradaki ibreye takip edin. Çok az aşağı doğru oynadığını göreceksiniz. Çalıştırıyorum şu an. Bakın vakum motorunun üzerindeki e, ibrenin hareketine istinaden bu ne kadar daha ağır kalıyor. İşte hassas manometre ile standart manometre arasındaki farkı da gösteriyor bu size bu şekilde. Tamam Yelda'cığım, geniş açıya geçebilirsin. Şimdi arkadaşlar bu vakum işinden neden kaçıldığına anlam verememe sebebimizi de söyleyeceğim. Bizim daha bu klimanın montajımızı bitirmediğimizi göstermek istiyorum size. Bakın daha köpüklerin olduğu yerde işimiz var. Bu boruyu sabitleyeceğiz. Drenaj hattımızı e, şuradan bağlayacağız. Konsolun üzerine plastik kelepçe. Bunu da buradan yine plastik kelepçe. Şuraya kadar bahçenin üzerine uzatıp fazlalığını keseceğiz. Zemin ile bağlantısı olmasını istemiyoruz çünkü e, ev sahibimiz Özgür e, kardeşimizin izniyle buradan toprağa zaten suyun damlamasını sağlayacağız. E ben bu işlemleri yaparken zaman geçecek. Aynı zamanda henüz dikkat ederseniz bakın daha elektrik bağlantısını yapmış değilim. Daha iç ünite ile dış ünite arasındaki sinyal bağlantılarını, yani faz nötr toprak ve protokol taşıyıcı bağlantıları yapacağım. Kapakları kapatacağım. Yani kabaca arkadaşlar nereden baksanız bir on beş yirmi dakika daha işim var benim burada. Şimdi ben bu işleri yaparken bu vakum motorunun çalışıyor olmasının hangi teknisyen arkadaşıma nasıl bir zararı var veya bu vakum motorunu bağlama ile ilgili üç dakikalık e, süre ona ne kadar e, avantaj sağlıyor, biz bunu anlayabilmiş değiliz. Buradan klima işi yapan, montaj işi yapan bütün arkadaşlara sesleniyorum. Rica ediyorum sizlere lütfen kurumlarınızda, markalarınızda, firmalarınızda aldığınız eğitimlerde olduğu gibi lütfen klimaları vakum yaparak montaj yapın arkadaşlar. Vakum yapılmamış klimalarda gazı lütfen kompresör üzerinden, sistem üzerinden salmayın. Bu sizler de biliyorsunuz ki kısa vadede olmasa da orta ve uzun vadede tüketici için oldukça büyük dezavantaj sağlayacaktır. Ürün performanstan düşecektir. Daha fazla enerji harcamasına sebep olacaktır. Ee, ürün e, gerek expansion gerek kılcal sistem olsun, ne olursa olsun sistem içerisinde yüksek oranda nem kaldığında kılcal tıkanmaları gibi ge- gereksiz bazı problemlerle tüketicinin uğraşmasına sebep olacaksınız. Bizler de biliyoruz, e, borunun içerisindeki havanın da nemin de yüzde yüz atılması zaten mümkün değil. Ancak bunların tolerans değerleri zaten mühendisler tarafından bilinen şeyler. Belli oranda nem, belli oranda hava tabii ki içinde olacaktır. Bunu biz de farkındayız. Ancak bu oran dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bakın az önce biz burada montaja başlarken Özgür, e, o nem oranı kaçtı içeride?
yüzde kırk altı idi. yüzde yetmişleri mi gördük İbrahim? Yağmur yağdı. Arada toplasanız bir saat zaman vardı arkadaşlar. yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş dört oranlarıydı. Tam hatırlamıyorum. Bu dolaylarda nem oranı vardı arkadaşlar. Boruların ucu açık. yüzde yetmiş altı nem ya bizim için oldukça büyük ve de olmaması gereken seviyede bir nemdir. Şimdi arkadaşlar müsaadenizle ben yarım kalan işlerimi tamamlayacağım. İşlemler bittikten sonra cihazın performans verilerinde yeniden sizlerle görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.